Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sosyal medyada çocukları bekleyen tehlikelere yönelik bir rapor hazırladı. Raporda çocuklarını e, kullanan fenomen ailelere de yer verildi. Çocuk istismarının yeni türü uşaklaştırmaya dikkat çekildi.
Çocuğunuzun fotoğrafını ya da videosunu sosyal medyanızda paylaşıyor musunuz?
Paylaşıyorum. Hayır, asla.
Peki paylaşanlar var mı çevrenizde?
Tabii ki var.
Evet, paylaşıyorum.
Kimi kendi çocuğunun fotoğrafını ya da videosunu paylaşıyor, kimi ise paylaşmıyor, ancak sosyal medyada paylaşan ailelerle sık sık karşı karşıya kalıyor.
Hatta bazı aileler var ki durumu biraz daha abartıyor. Sosyal medyada çocuğuyla paylaştığı video ve fotoğraflarla fenomen haline gelip para kazanıyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tam da bu ailelere yönelik bir rapor hazırladı. O raporda uygulamanın çocukları istismarcılara açık hedef haline getirdiği vurgulandı.
Çünkü iyi niyetli olmayan insanlar oradan çocuklara farklı düşünceler ve hissiyatlar hissedebilir diye düşünüyorum.
Benim belki güvendiğim bir kişi başka fotoğrafını alıp başka bir yerde paylaşabilir. Ondan dolayı yani bir de keşfet denen bir şey var biliyorsunuz, keşfete düşüyor çok beğeni falan alınca.
Raporda ayrıca çocuk istismarının yeni türü uşaklaştırmaya da değinildi.
Artık istismarcılar gerçek hayattaki çocukları değil, dijital ortamda yakaladıkları çocukları kendilerine bağımlı hale getirebiliyorlar. Ve zaman içerisinde çocuklarda bir güven ilişkisi oluşturuyorlar. Çocuklar bu istismarcılara çok güvendikleri için, onlara bağımlı hale geldikleri için ve çocukların hayatında anlamlı bir yer edindikleri için istismarcılar çocukları kolaylıkla tehlikeli ağlarına düşürebiliyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Virüslü linkler göndererek ya da oyun platformlarında çocuklarla sanki onun yaşında bir çocukmuş gibi konuşuyorlar.
Ama bu olaylar fazlasıyla arttı tabii ki. Gerekli şeylerin yapılması gerekiyor diyor.
Raporda ailelere de bazı uyarılar yer alıyor.
Onların kullanmasına izin vermiyorum ama telefonu ellerine vermiyorum, yani her zaman takip altındayım. Hatta telefona falan baktıktan, baktıktan sonra bile geçmişlerine bakarım. Ne izlemişler, hangi videoları izlemişler, özellikle YouTube'a falan baktıkları için.